İnsanlar diyor ki benim evim yok ama evde altınım var, bana zekat düşmez. Bu doğru mu yanlış mı?
E bu yorum yanlış. Yani evim yok, altınım var, bana zekat yok, bu yorum yanlış.
Bana zekat düşmez.
Yani e, temel ihtiyaçlarından madde, temel ihtiyaç maddelerinden başka nisap miktarına, yani bu demek değil ki illa evi olacak, barkı olacak, arabası olacak, ondan sonra nisap miktarına sahip olacak, şart böyle değildir. Evim yok, arabam yok ama nisap miktarı param var veya altınım var veya ticaret malım var, zekatla mükellef miyim? Üzerinden bir yıl geçtiyse mükellefim.
Peki devam edelim. Bir başka video soru var, görelim.
Selamun aleyküm hocam. Benim bir sorum olacaktı ama ben yakın zamanda babamı kaybettim. Daha önceden büyüklerimiz bize söylerdi. Hani üç kulhu bir elham okuyun ölülerinize diye. Fakat babamızı kaybettikten sonra biraz araştırmaya girince e, ve sosyal medyadaki de bazı hocalarımız e, bu üç kulhu elhamın e, Türkçe'ye dönüştürüldüğünde ölülere bir hükmü olmadığını söylediler. Hani biz yıllarca yanlış mı dua ettik? Ölülere ne okunacağız hocam? Bizim bildiğimiz dua onlardı.
Yani Fatiha'nın Türkçe mealine baktığımızda ya da İhlas Suresinin Kul huvallahu ehad e, Türkçe mealine baktığımızda bu, bu bunlar ölülere hitap etmiyor, dirilere hitap ediyor.
Cevaplarsanız sevinirim.
O zaman yanlış mı yapıyoruz diye soruyor.
Muhsin Bey, bu mantık yanlıştır. Kur'an yarı baki, yarı hakiki, biricik sevgilinin kelamıdır. Yani onun bildiğimiz, bilmediğimiz hikmetleri vardır, faydaları vardır. Allah'ın yaratan, yaşatan, yaşamamız, ölümümüz, ahirimiz, akıbetimiz, hidayetimiz, dalaletimiz, cennetimiz, cehennemimiz elinde olan e, ölümsüz dili Allah'ın kelamıdır. Onun kelamının okunmasında ölünün de faydası var, dirinin de faydası var. Yani illa e, ölü için dua mahiyetinde olması gerekmiyor. Değil mi ki biricik sevgilinin kelamıdır?
Doğru.
Onun okunmasında bildiğimiz bilmediğimiz faydaları vardır. Bunu böyle bilmeliyiz yani. Yanlış.
Ne okuyalım hocam? Ne okuyalım?
İhlas-ı Şerif okuruz. Efendimiz buyuruyor ki üç ihlas bir hatim yerine geçer diye buyuruyor.
Hayır, bunları okumasak ne yapalım? Ne okuyalım mesela?
Ha değil mi?
Yani ne, ne yapalım yani ölülerimiz için?
Bunu ne yapalım ya? Yani böyle diyen arkadaşlarımız var ya, sanırım onların da başka çaresi yoktur. Peki <clears throat> annemiz öldü. Başında ne edelim? Başında siyasi sohbet mi yapalım?
Şiir mi okuyalım? Ağlayalım mı?
Şarkı türkü mü söyleyelim?
E, şarkı türkümüzü ne yapalım yani? Allah'ın kelamını okunmadan daha isabetli ne olabilir yani?
Nisa Hanım, hayırlı yayınlar. yedi senedir evliyim. yedi senedir eşim altınlarının zekatını vermiyor. Söylüyorum ama dinletemiyorum, vermiyor. Bunun günahı çocuklardan çıkar mı? Çok korkuyorum. Ben de bu arada çalışmıyorum.
Yani birinin günahından başkası sorumlu olmaz. Ama bu beyefendi yani ne, ne diyor? Kur'an ne diyor? Böyle altını, gümüşü biriktirip zekatını vermeyenlerin bunları ateşte kızdırırız. İşte zekatını vermediğin mal diye onun sırtına, gönlüne, böğrüne basılır. Kur'an böyle söylüyor yani.
Nasıl azap görülecekleri anlatılıyor.
Öyle oluyor ya, öyle oluyor tabii ya.
Zekat vermeyenlerin Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Allah muhafaza.
Hassinu emvalekum zekah. Mallarınızı zekatla sigortalayın. Hastalıklarınızı sadakayla tedavi edin. Bela dalgalarını dua ile karşılayın. Hadis-i şerif, evet.
Hadis-i şerif. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.